Fonri Wi-Fi kapı sensörü ürün ekleme videosuna hoş geldiniz. Cep telefonunuzu bulunduğunuz Wi-Fi ağına bağlayınız. İlk olarak cep telefonunuzda bulunan App Store veya Play Store'dan Fonri Wi-Fi uygulamasını indiriniz. Açılan uygulamada cep telefon numaranızı kullanarak kullanıcı oluşturunuz. Açılan sayfada sağ üst köşede bulunan artı ürün ekleme simgesine dokununuz. Ürün ekleme sayfasında sol tarafta bulunan sensörler ikonunu seçiniz. Ardından açılan sayfada Wi-Fi kapı sensörünü seçiniz. Wi-Fi şifrenizi doğru bir şekilde yazınız. İleri ikonunu seçerek ilerleyiniz. Ürünün yan tarafında bulunan açma yerine basarak kapağını çıkarınız. İleri ikonunu seçiniz. Pil koruma bantını çıkartınız. İleri ikonunu seçiniz. Ürünü ilk defa ekliyorsanız, koruma bantı çıktığında ön kısmında bulunan sinyal ışığı hızlı yanıp sönecektir ve ürün otomatik olarak kurulum moduna geçecektir. Eğer ürünün ışığı hızlı yanıp sönmüyorsa, ürünün yan tarafında bulunan reset butonuna ışık hızlı yanıp sönünceye dek basılı tutunuz. Ardından ışık onayını seçerek ileri ikonuna dokununuz. Ürününüz ortalama kırk saniye içerisinde otomatik olarak kurulumunu tamamlayacaktır. Açılan sayfadaki kalem simgesine dokunarak eklediğiniz ürünü isimlendirebilirsiniz. Daha sonra sağ üst köşede bulunan Bitti yazısına dokunarak kurulumu tamamlayabilirsiniz. Kurulumu tamamladıktan sonra açılan sayfada alt tarafta bulunan ikonlardan ürünün bildirimlerini ve pil seviyesini görebilir, alarm modlarını açıp kapatabilirsiniz. Ürününüzü iyi günlerde kullanmanızı dileriz.